Sizlerle birlikte yeni bir seri yapıyoruz. Hani biz Savaş Topu Efsane Hareketler versus serimiz vardı ya. Bunun aynısını hesaplaşmada yapıyoruz ama efsane hareketler değil. V S atıyoruz sadece. Ee, mesela günde iki video atacağım artık. Bir gün e, Savaş Topu Efsane Hareketlerse bir gün hesaplaşma atacağım. Yani ikisi birer gün, her gün ikisinden bir tane gelecek. Emz alacağım şimdi. Bu yıldız gücünü aldım, hazır verdim. Evet, bu sefer yanımda hiç görmediğiniz biri var. Laskopat diye biri var. Bunu da farklı kişilerle yapacağım. Ama bulamazsam yine aynı kişilerle yapacağım. Emz aldım. Rico. Aha. Çok vurdu, çok. Aldım. Tamam. Rico. Aa, internette bir şey oldu, dur. Ama aldım bunu da. Nani almış. <laughs> Nani ile bana bir şey yapamazsın kardeşim sen. Tamam dur, canı da olsun. Yoksa tek atar. Canım az ya. Şeyimi çaldı ya. Yükümü çaldı. Öf. Laskopat. Gel buraya. İşte bu. üç maç, üç dört maç yaparız işte. Aldım onu. Güzel. Güzel bir şekilde aldım. Şimdi bu botla kaldık. Gel. Çok basitsiniz ya. Bu elimizde kazanmak bayağı basit oluyormuş. Emz kolay. Bazen bunu birkaç, birkaç kişiyle de yapabilirim. Mesela üç dört kişiyle, beş altı kişiyle falan da yapabilirim. Şimdi en güzel kostümlü karakterim Mortis'le oynayacağım. Bundan sonra Gale'le oynayacağım. Hep farklı kişilerle oynayacağım. Ama savaş topunda sadece Brock ya da Mortis oynayacağım. Bugün ikisi oyun, ikisinin sırayla geldi. Çünkü bu, bu seriyi tanıtmak için geldi. Yoksa gelmezdi. Yani şimdi e, savaş topu bir gün gelecek. Ondan sonra bu gelecek. Günde iki video gelecek. Mesela bir savaş topu geldi. Ondan sonra başka bir şey geldi. Ondan sonraki gün bu geldi. Ondan sonraki gün e, ay, e, ondan sonra başka bir şey geldi. Videolar e, şey on on bir civarı ve on beş on dört on üç civarı gelecek. Şunu da alırsam bir şöyle aldım. Oo, şey almış sekiz bit. Şu ultisi gitsin oradan, alırım ben onu yoksa sonra. Aa, o aldı. Allah'a kaç. <laughs> Yüklerini de ben aldım. O kadar hızlıyım ki tabii ki de alacağım yani. Alacağım ki şimdi seni, bekle. Çok basit geleceksin hatta bana. Tamam, aldım. Bu kadar kolay. Dön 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 dön. Çok basit aldım seni de. Bayağı kolay ya. O yüzden birkaç kişiyle yapacağım işte. Böyle botlar çok basit oluyor ya. Bunu sadece tanıtmak için zaten. Ah, vuramadım.
Başka bir seri yapmayı düşünüyordum ama neyse, bu da güzel. Onu da daha sonra yaparım. Şimdi öf, gel şuraya ya, şımarma. Aha. Ben alayım. yetmiş iki canlı aldım. yetmiş iki canlı. Ama aldım mı aldım. Benim için önemli olan o. Kimse bana istek atmasın bakayım bir. Rahatsız etmeyi açtım. Tamam. Şimdi e, tüccar gel. Ya kostümlerle biraz oynayalım da bir. Güzel kostümlerle, efektli kostümlerle. Tüccar gel. En sevdiğim kostümlerinden biri. Hazır verdim. Laskopat da versin bakalım. O da verdi. Ya herkes de adını Laskopat yapıyor ya. Ne gerek var ki? Bence çok saçma. Ya bunu bak. Şimdi bunun efekti yılan. De böyle oynuyorlar böyle. Şey dalga gibi oynuyorlar böyle. Çok hoşuma gidiyor. Bugün bir de bir neden daha var şey yapmam için. Aa, öldü sanırım o. Bir neden daha var. Ee, bugün iki kere dostluk savaşını atmam için. Yarın sezon sonu geliyor. Yarına kadar hiç oynamayacağım. Yarın düştüğüm kupaları yarın halledeceğim. Halledeceğim. Beni izliyor şu an, dur. Bir şöyle hareket yapalım. Uç. Ah be, uçmadı. Uçması için yapmıştım öyle ama o uçmadı. Sorun yok. Kaç kaç şu an? üç sıfır ya da iki sıfır bilmiyorum. Şimdi Cin oynayacağım. Şimdi iki sıfır diyeceğim ben. iki sıfır bence. Yani hatırladığıma göre iki sıfır. Şimdi bu maçı ben alırsam bitecek. O alırsa bir maç daha yapacağız. <clears throat> O maçı da alırsa bir maç daha yapacağız. O maçı da alırsa o kazanacak. Ama direkt maçı ben kazanırsam dur. Şunu ittireceğim şimdi. İttiremedim. İttirme özelliği yok mu ya yoksa bunun? Var var ya. Bu sefer Kıva- şey ölmedi. Kıvanç diyorum ya. Laz ölmedi. Çekeceğim bunu da sonra. Hem. Tamam, bunu aldım. Ne haber Laz? <laughs> Seni alırım ben ha. Gel buraya, seni alayım hadi. Hadi şımarma hadi hadi. Aha dur. Böyle işte üç yük oldu. Oldu. Ne olsun. beş yük oldum bir de. Seninle sona kalmak istiyorum. Diğerlerini alalım biz bir de. Ben seninle sona kalacağım. Ya yükümü çalma bak. Sinirlendirme beni. Ya yükümü aldı ya. Burada bir cin daha var. Ama onun yıldız gücü iş yapmıyor. Benimki yapıyor. Tamam gel şimdi, gel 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 hadi gel. Hadi gel bakayım buraya gel.
Tamam, şimdi alalım bunu bakalım. Kaçarsın böyle işte benden. Vay çakal. Alacağım ki zaten. Çok küçük menzilli almışsın. Pusman gerekiyordu ya. Bu karakter Jackie'yi aldığın için. Ben gelince direkt e, hızlanıp beni alabilirdin. Ha, şu an yıldız gücü iş yapmıyor çünkü şeyim yok. Şey. Ultim yok. Bir ultimi doldurayım da daha hızlı alacağım seni. Gel hadi karşıma ya. Hadi kaçma. Allah Allah, kaçıyor sadece adam. Alanın daralmasını bekliyorum. Şimdi anladım. Tamam. Tamam. Şimdi burada Laz. Heh, tamam, ultim de oldu. Artık daha fazla vuracağım. Neredesin sen ya? Burada mısın? Ya keşke ultimi harcamasaydım. Ya alanın tam alanın daralma, daralmasını bekleyeceksen gel ben seni bilerek öleyim yani. Bu nedir ya? Bütün gün seni mi bekleyeceğiz? Video uzuyor senin yüzünden. O şimdi iki bir yaptı o. Ben mi alacağım? Alırsam bitiyor. O da hazır versin. Orada bütün gün video uzattı yani. Ben e, direkt sana gelip ölmezsem video sekiz buçuk dakikada bitecekti. Aha Ems. Benim şeyimi çalmış yine. Allah'ım ya, bir de çalma ya. Neyse. Nita. Yarın bir tane sınıf arkadaşımla video gelecek. Sınıf arkadaşıma yani. Küçücük bir spoiler vereyim. Yani. Evet, neredesin bakalım sen? Oo, bayağı kasılmış bu maç. Yani Emz'le oynarsan kazanırsın kardeşim. Emz öyle bir karakter. Sprout alırdım da Sprout tek de çok iş yapmaz ya atıcılar. Of. Oo, aksesuarımı basmasaydım ölebilirdim. Tamam. Yani şu an şu adamı alalım bir şu şu Shelly'yi alalım bir. Gel Shelly buraya gel. Gel kardeş. Aha, o Allah Allah ya. Lan senle sonra kalalım diye gittim Shelly'ye daldım. Allah'ım ya. Adamdaki bala bak. Neyse çabuk bitir hadi. iki iki. Bunu alan alır. Alan alırsa ben Shelly'den başka bir şey almam. Shelly'den başka bir şey almam. Shelly benim nokta karakterimdir. Karşıma geldiği gibi tek atacağım şimdi. Direkt içeri gidip yükleri alacağım. Sonra pusacağım. Karşıma geldiği gibi tek atacağım. Ultimi almam lazım. Acaba ne oldu ya? Emz var burada bir tane daha.
Aslında ee, şey atacaktım, Power Play maçlarım bitmeseydi Power Play atacaktım ama maçlarım yaptığım için önceden. Ya bir Türkiye Türkiye sıralamasına giremedim ya şu Power Play'de de. Ultim dolduracağım. Gel. Gel ultim dolduracağım, öldürmeyeceğim seni. Hala göremedik bunu, pusuyor. sekiz bit bir şey yapamazsın bana. Dokunamazsın bile, sekiz bit almış. Hiç güleceğim yoktu. Alanın daralmasını beklerim sonra kalırsak. Ben adamlara dalmayacağım. Bir dört yük yapayım da böyle. İdeal yüküm olsun. İdeal. Bir de ultimi doldurmam lazım. Biri gelsin de doldurayım. He, las kapat orada pusacağım bütün gün değil mi? Vay çakal, vay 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 vay. Gel. Gel çok biliyorsan gel. Ay, ha baga girdim. Hı. Şimdi buraya ışınlanacak. Işınlanmadı. Çünkü gerek yoktu. <laughs> Ultim olduğu için ışınlanmaz tabii ki de ya. Ama çok vuruyor bu sekiz bitte ya. Yanlış karakterimiz için bilmiyorum ama şu pembe gider misin? Gider misin? Şunun ilk canını yok etmemiz lazım. Gel sen de takım olalım pem. Bot bot. Bot bot. Parçalayayım mı? Yok. Ultimi daha güzel bir yerde kullanacağım. Ya vurma bana ya. Rahatsız oluyorum ha bak. Gelip çakacağım sana ultimi. Dur. Ne oldu biraz önce ya orada? Siz anladınız mı? Sinirim bozuldu. Şunu kullanayım. Ve Pem. Bir git kardeşim Pem. Bir git. Ya bu videoda biraz uzun olsun. beş maç yapalım. Sinirim bozuldu. Orada o maç, ona verdiğim maçı vermeyecektim. Sinirim bozuldu. beş maç olsun. Uzatıyorum beş maça. sekiz biti parçalayabilecek bir karakter düşünelim. Emz alacağım. Emz'le hepsini parçalayacağım. Tabii ki de bu yıldız gücü. beş maç. beş olan kazanır. Şu an üç iki önde. üç iki mi? Hatta şimdi ben üç üç yaparsam dört olsun. Ama şimdi o dört yaparsa direkt kazansın. Videoda biraz uzun olsun ya. Biraz uzun olsun bu videoda yani. Ne olacak ki? Sinirim bozuldu çünkü orada ona verdim ya o, o maçı. Pustuğu için. Orada vermeseydim ona o maçı almıştım ben. Ama içerisine aldım bile. Bu maç bende tamam. Brock almış bir de gitmiş. Ha. Ha. Bunu sadece aksesuarından korkarım. Yoksa bana gram dokunamaz. Elini bile süremez bana.
Uzun menzil ama benim menzilime girdiği an biter onun işi. Ve tamam, bu kadar kolay. Aldık. Ben gidip bir adam ölüyorum şimdi. Boşuna video uzamasın. Alın beni. Tamam. Şu an maç üç üç. dört olan alır kardeşim. dört olan alır. Şimdi bu son maçımız. dört olan alır mı alır. Tamam, şimdi inşallah M sekiz bit Shelly onlar almaz. Yine Brock tarzı Piper alsın ya. Piper alır. İnşallah Piper alır. Bir, bir alayım mı ben ya? Bir alacağım. Keşke bir almama izin verebilseydik. Ama olmadı. Ya acaba ne aldı şu an çok merak ettim. Direkt içeri dalıyorum, içeriye alacağım. İnşallah o da benim, benim gibi Emz almamıştır. Çünkü Emz versus Emz bilmiyorum yani. Emz çok iyi karakter. Tam içerisinde iki tane aldım. Emz almış o da. <laughs> Neden Emz alıyorsun kardeşim? Git. Allah'ım. Evet arkadaşlar, bugünkü video böyleydi. Sinirim bozuldu. Boş yere kazandırttım ona. Normalde bu maç bendeydi. Ama orada ona o maçı iki kere satmasaydım bu maç yüzde yüz bendeydi. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay diyorum. Yani başka ne diyebilirim ki, bay bay.